Olmadı ya.
Duhan, topları getirdin mi?
Eve getirdim bak.
Dur, ben bir tane de bende var bak. Şimdi ben atacağım. Tabancayla atacağım ama.
Sen de bir tane.
Nerede? Dur. Dur. Vurmaya çalışacağım şimdi. Aa, vuramadım ya.
Aa!
Vuramadım. Sen sen şey yaptın. Hadi hadi bir dakika ver. Bana ver.
Al.
Bir daha vurmam lazım.
Bak ben de toplarım bir tane.
Bende de var, mavi top var hem de. Dur. Aa, yine vuramadım ya. Niye vuramıyorum ben ya? Allah Allah.
Sana, sana göstereyim bak nasıl.
Ne oluyor burada lan?
Ne oldu? Aa, Hello Neighbor. Hello Neighbor'ı vur Duhan. Hello Neighbor'ı vur. Hello Neighbor'ı vur çabuk. Çabuk geliyor. Ya senin ne işin var yine bu evde ya? Vur vur Hello Neighbor'a.
Ne vurması?
Çabuk. Çabuk çabuk.
Aa!
Aa, aferin Duhan. Hello Neighbor. Yine geliyor Duhan, yine geliyor. Orada gölgesini gördüm. Duhan, Duhan bir daha vur onu. Bir daha vur. Duhan. Aa, elindeki ne? Elindeki ne senin? Elindeki ne? Ne? Duhan.
Beni vursam bile korkmuyor.
Ay. <laughs> Duhan. Bir daha, bir daha vur, bir daha vur. Bir daha vur, bir şey olmadı buna. Aa! Ne yapıyor bu ya? <laughs> Duhan. Hello Neighbor.
Aa, içinde.
Aferin. Hello Neighbor'u, Hello Neighbor'u kovdun. Aa, yine geldi. Ya yine geldi. Aa! <laughs> Hello Neighbor, neredesin?
Hepsi bir o gelecek galiba.
Aa, gitti. Hello Neighbor gitti. Duhan çak. Aferin sana.
Aa, ben şurada.
Nerede? Hayır yok. Gitmiş. Aferin sana Duhan.
Ben ben bakacağım.
Aferin.